Yanında bu kez başka bir önemli konuk var. Hemen ben sözü Melike'ye bırakıyorum.
Merhabalar Barış. Evet, çok değerli bir konuğumuz var ve altını çiziyorum. Birçok şapkası olan TAİK Yönetim Kurulu üyesi Davut Ökütçü ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Onurlandırdınız. Çünkü ben baktığım zaman başlıklarınızı, bütün bu şapkalarınızı sayamıyorum. Zaten Darüşşafaka Cemiyeti Yönetim Kurulu üyesiniz, Arçelik'in Yönetim Kurulu üyesi, Koç Yöneticiler Derneği, Koç Yönder değil mi?
Evet.
Başkan vekilisiniz ve tabii daha birçok sizin başlığınız, şapkanız varken buraya gelmeniz için gelerek bizi onurlandırdınız. İsterseniz A T C'nin yani Amerikan Türk Konseyi Konferansı'nın e, bugün geldiği noktaya değinelim. Sürece bir başlayalım. Bu arada siz şapkalardan da değinebilirsiniz.
Hay hay. Ee, bu sene e, A T C ve TAİK'in e, Washington'da yapılmakta olan geleneksel yıllık toplantılarının otuz ikincisini e, gerçekleştiriyoruz. Ve Washington'da Türk ve Amerikan iş dünyasını temsil edenlerin bir araya geldiği en büyük toplantıdır.
Evet.
altı yüz yedi yüzü aşkın e, iş dünyasını temsil eden insanlarımız burada oturup Türkiye-Amerika ilişkilerinin gelişmesi yönündeki çabalarına, hem ekonomik hem siyasi ilişkilerin gelişmesine nasıl katkıda bulunabileceklerini e, görüşüyorlar. Ben e, tabii iki bin üç yılındaki e, Körfez krizinden, daha doğrusu tezkerenin Türkiye'de e, Büyük Millet Meclisi'nde geçmemesinin ardından dibe vurmuş olan Türk-Amerikan ilişkilerinin her anlamda, hem siyasi hem ekonomik anlamda e, bugün geldiği noktaya baktığımda inanılmaz büyük bir e, gelişme görüyoruz.
iki bin üçten bugüne diyorsunuz.
Tabii ki öyledir. Aramızda bir defa e, siyasi olarak ciddi bir soğukluğun oluştuğu bir dönemi yaşadık. Mart iki bin üçteki tezkerenin geçmediği dönemde.
Evet.
Ve burada gördüğümüz kabulle bugün e, bu akşamdan çok e, önemli bir örnek olarak da söyleyebilirim. E, Başkan Yardımcısı Joe Biden bu akşam bizde yemekte, bizde konuşmacı olacak. Başbakan Yardımcımız Ali Babacan en üst düzeyde temsil edilecek.
İle birlikte. Evet.
Ve e, bu ilişki bir taraftan siyasi ilişkilerin sıcaklandığı bir dönemde ekonomik ilişkilere de behemhal yansıması beklenir. Bu konuda çaba gösteriyoruz.
Evet, bu açıdan baktığımız zaman Türkiye-Amerika arasındaki ticari ilişkilerin bulunduğu seviye ne durumda efendim? Tatmin edici mi siz, sizce?
E, bu konuda e, iki e, değişik gruba çalışma yaptırdık. Bunlar bilinen McKinsey gibi, e, e, Boston Consulting Group gibi iki önemli araştırma grubuna TAİK olarak çalışmalar yaptırdık. Ve ortaya çıkan gerçek şu. Şu anda Amerika ile Türkiye arasında ticaret hacmi yirmi milyar dolar civarında. Ancak beş milyar dolar Türkiye ihracat yaparken on beş milyar dolayında da ithalat yapıyor. Böyle bir basit çerçevede baktığınız zaman e, Türkiye e, lehine, şey Amerika lehine ciddi bir surplus'ın olduğu, fazlanın verildiği bir ülke konumundayız.
Evet.
Ama detaya baktığınızda aslında bundan ürkmemek gerekir. Çünkü Türkiye örneğin pamuk ithal ediyor, alıyor bunu ipliğe dönüştürüyor, dokuyor, e, boyuyor, baskı yapıyor, konfeksiyona çevirip ihraç ediyor. Yani ham madde olarak aldığı şeyi çok fazla miktarda katma ürün katmak suretiyle de dışarıya ihraç ediyor. Ya da bugün dünyada en hızlı gelişen hava yolu e, olan Türk Hava Yolları için uçak satın alıyor. Dolayısıyla bu dengesizlikten bir anda ürkmemek lazım ama sizin sorunuza gelen e, cevap vermem gerekirse aramızdaki bu ekonomik ilişki iki büyük ekonomiyi dikkate aldığımızda dünyanın en büyük e, pazarı olan Amerika'yı ve potansiyeli çok yüksek olan Türkiye'yi ele aldığımızda bu hacmin en az üç kat büyümesi gerekir. Onun için çaba gösteriyoruz.
Çok güzel söylediniz. Zaten Amerika'nın kendi hacmi, ticari hacmi üç nokta sekiz trilyonken yirmi milyar çok küçük görünüyor.
Evet.
Amerika'daki bu doğrudan yatırımda yeterince payımız var mı?
Orada da e, aslında tabii biraz zorluk var Türkiye'deki Amerika'nın doğrudan yatırımlarından söz etmek. Çünkü çoğu şirketlerin e, merkezleri Londra üzerinden ve Avrupa üzerinden Türkiye'ye yönelik hareketler yapıyorlar. Böyle olunca doğrudan yatırımı ölçerken aslında e, Amerikan şirketlerinin Türkiye'deki uzantılarına da bakmak lazım. Ama buna rağmen Türkiye yılda on ile on beş milyar dolar yabancı sermaye çekmeye başladığı bu dönemde Amerika'nın Türkiye'ye yatırımlarını hala yeterli seviyede olduğunu söylemek mümkün değil.
Hmm, çok güzel belirttiniz. Şimdi ben tekrar Amerikan Türk Konseyi konferansına geliyorum. Yan yana oturuyorduk sizinle öğle yemeği sırasında.
Evet.
Enteresan mesajlar verildi, ödüller verildi değil mi? Hem kültür açısından hem ekonomik ticari ilişkiler açısından.
Evet.
Esther Cooperhouse, UNESCO ve U N iyilik elçisi değil mi?
Evet.
Goodwill Ambassador deniyor tam olarak İngilizce'de.
Ya Esther Hanım e, gerçekten de büyük bir Türk dostu.
Evet.
E, Washington'da mesela e, Türk kadın sanatçılarının bir sergisini açtığı, açmaya karar verdiğimiz zaman ilk başvurduğumuz Esther Cooper-Smith'ti. O bize büyük destek oldu ve gerçek bir Türk dostu kendisi.
Evet. Onun yanında Amgen vardı. Tabii e, Büyükelçimiz Namık Tan da konuşma yaptı ve arkasından Koç'la bir, bir takım ortaklıkları, e, işbirliği yapan Brian Miller konuşmasını yaptı. E, sizle yan yanaydık. Çok güzel bu mesajları ve e, duyuruları dinledik. Sizden alabilir miyim? Bir de tabii sizinle buradan çıkıp Biden, Babacan e, <laughs> akşam yemeği toplantısına gideceğiz.
Birlikte olacağız.
E, bu e, bu seneki otuz ikincisi gerçekleşen bu konferanstan beklentiler nedir ve sağlanıyor mu bu bütün mesajların çerçevesinde?
Aslında bunu bir anlamda şeydeki e, Türkiye'nin mega projelerini tart, e, tanıttığı toplantıdaki e, e, konuları bir gözden geçirdiğimizde e, daha iyi anlaşılır. Şimdi bir taraftan Türkiye'de biliyorsunuz e, yüz elli milyon yıllık kapasitesi, yolcu kapasitesi olan ama aşamalı olarak bu noktaya gelecek dünyanın en büyük havalanının yapma yolunda çaba gösteriliyor. Türkiye'nin her tarafına hızlı tren ağları oluşturmak e, çabaları var. Öte yandan enerji üretimiyle ilgili büyük projeleri var. Yani önümüzdeki yirmi yıl içerisinde Türkiye'nin yüz elli milyon, üçüncü köprüden bahsediyoruz, e, bir e, yeraltı e, şeyin e, Boğaz'ın köprüsünün, Boğaz'ın altından geçecek olan karayolundan bahsediyoruz. Yani yüz elli milyon dolarlık bir yatırım e, aktivitesini e, yürütmekte olan bir Türkiye var. Bu tabii ki diğer ülkelerden olduğu kadar Amerika'daki yatırımcıları da heyecanlandırmaktadır. Hı hı. Biz ortak projeleri daha nasıl geliştiririz diye bu konuları ele aldık ve bu ciddi bir ilgi olduğunu da gördük. Bu da memnuniyet vericidir ilişkiler açısından.
Zira Borusan C E O'su Agah Bey de aynı şeylerden bahsettiler.
Tabii. Ve de e, sevindirici taraf e, bugün artık sadece Türkiye'ye yatırım çağrısında bulunulmuyor. Türk yatırımcısı da buraya geliyor. Borusan bugün e, Amerika'daki shale gaz olayının hemen akabinde en fazla ihtiyacı olan boru üretimini Amerika'da yapmak üzere yatırım yapıyor.
Kaç ne kadar? yüz elli milyon dolar dediler değil mi?
yüz elli milyon dolar seviyesinde.
Evet.
Sarkuysan e, biliyorsunuz şeyde yatırım yaptı. E, Amerika'da New York eyaletinde yatırımını yaptı. Bir, bir başka Türk girişimcisi Indiana'da yatırımını yapıyor. Yani karşılıklı aktivitelerin gittikçe geliştiğini görmek memnuniyet verici.
Evet.
Bir de son olarak hemen on saniyemiz kaldı. Sizin Darüşşafaka Cemiyeti'nin yurt dışındaki aktiviteleriyle ilgili bize bir özet verebilir misiniz?
Evet. Darüşşafaka yüz elli yıldır Türkiye'deki babası ya da annesi hayatta olmayan çocuklara eğitimde fırsat eşitliği adına e, olanaklar sunmaktadır. Lis, ilkokuldan üniversitenin sonuna kadar. Ve bunu, bütün bunları yaparken yüz elli yıl içerisinde e, Türkiye'de olduğu kadar e, yurt dışındaki bağışçıların desteklerini alarak geliyor. Washington'dan da çok önemli bir bağışımız oldu. Şimdi bütün bunları yaparken Darüşşafaka'nın Amerika'daki e, mezunları da bu hafta New York'ta e, Darüşşafaka U S A pilavını gerçekleştirecek. Böylece cumartesi günü iki P M'de Türk Evi'nde e, saat ikide e, Kanada'dan e, Meksika'ya kadar olan coğrafya içerisindeki Darüşşafakaların önemli bir kısmını, yaz tatili olması nedeniyle bir kısmı gelemeyecek ama önemli bir kısmını bir araya getireceğiz.
Cumartesi günü. Çok teşekkür ederim efendim. Ee, hakikaten onurlandım ve gurur duydum.
Ben teşekkür ederim.
Hem yaptıklarınızda hem de sizinle birlikte böyle bir röportajı gerçekleştirdiğimiz için ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum diyorum ve sözü tekrar İstanbul'a veriyorum. Washington'dan İstanbul'a Barış.
Melike, teşekkür ediyoruz. Biz de bu güzel keyifli sohbet